Ey yer ve gökleri yaratan, gizli ve açık olanı bilen, her şeye gücü yeten, her şeyin sahibi Allah'ım. Bir olduğuna ve senden başka kulluğa layık bir ilah olmadığına tanıklık ederim. Kötülüklerimden, şeytanın hile ve tuzaklarından sana sığınırım. Allah'ım, senden din ve dünyam, mal ve ailem hakkında bağış dilerim. Allah'ım, kusurlarımı ört ve beni tehlikelerden emin kıl. Sürçmelerimi azalt. Önümden, arkamdan, sağımdan ve solumdan beni koru. Ve büyüklüğünle üzerinde yürüdüğüm topraktan gelecek zararlardan beni koru. Allah'ım, beni gazabından emin olanlardan kılma. Allah'ım, bana başkasını musallat etme. Daima kusurlarımı ört ve beni zikrinden ayrılan gafillerden kılma. Allah'ım, sen benim Rabbimsin. Senden başka ibadete layık bir mabut yoktur. Beni yaratan sensin. Ben senin kulunum. Bağışladığın nimetlere şükrederim. Hatalarımdan sana sığınırım. Günahlarımı bağışla. Bedenime sağlık ver. Senden başka mabut yoktur. Allah'ım, kaza ve kadere boyun eğmeyi, öldükten sonra huzur içinde sonsuz mutluluğu ve cemalini görme zevkini, sana ulaşma arzusunu, dayanılmayacak zararlardan ve saptırıcı fitnelerden beni korumanı senden dilerim. Günah işlemekten sana sığınırım. Allah'ım, din ve azminde sebatı, rüştümde azimeti, iyiliklere çabalamayı senden isterim. Nimetlerine karşı şükrü ve sana hakkıyla kullukta bulunmayı senden isterim. Huşu sahibi bir kalbi, doğru söyleyen bir dili senden dilerim. Bağışlarına karşı sonsuzca şükretmeyi dilerim.
Allah'ım, bildiğin tüm iyilikleri senden ister ve bildiğin tüm kötülüklerden sana sığınırım. Allah'ım, bildiğin tüm günahlardan sana tövbe ederim. Sen bilirsin, ben bilemem. Tüm gizli şeyleri en iyi bilen sensin. Rabbim, geçmiş ve gelecek kusurlarımı affet. Gizli ve açık bütün hatalarımı bağışla. Senden gerçek bir imanı, tükenmeyen nimetlerini ve cennetini isterim. Allah'ım, söz ve işlerin güzelliğini isterim senden. Kötülüklerden uzak kalmayı isterim. Yoksulları sevmeyi ve onlara yardım etmeyi dilerim. Allah'ım, seni sevmeyi ve seni seveni sevmeyi ve sevgine yakınlaştıracak her ameli isterim. Rabbim, günahlarımı bağışlamanı isterim. Beni mağfiret edip merhamet etmeni senden dilerim. Gaybı bilmen ve her şeye yeten gücünün hakkı için, hakkımda hayat hayırlı olduğu sürece beni yaşat. Ölüm benim için daha hayırlı olduğunda beni öldür. Sürekli senin huzurunda bulunma duygusu ver bana. Adalet ve merhamet üzere karar vermeyi nasip et. Zarar verenlerin zararlarından sana sığınırım. Fitneden, fesattan sana sığınırım. Şeytandan ve kötülüklerden sana sığınırım. Ya Rabbi, iman cevheriyle bizi süslendir. Hidayette olup aydınlığına ulaşanlardan eyle bizi. İsyanla aramızda perde olacak biçimde bize haşyet ver. Cennetine ulaştıracak kulluğu kolaylaştır. Dünyanın ve öte dünyanın musibetlerinden bizi koru. Allah'ım, yüzümüzü haya, kalbimizi korkuyla doldur. Sana kulluk edecek biçimde gönüllerimize büyüklüğünü yerleştir. En üstün sevgilimiz ve en çok korkacağımız sen ol. İçine girdiğimiz bugünün başını salah, ortasını kurtuluş, sonunu mutluluk kıl. Allah'ım, bizi senden hakkıyla korkan ve sana hakkıyla kulluk edenlerden eyle.
Hamd sanadır Allah'ım. Senin büyüklüğün karşısında her şey tevazu gösterdi, dize geldi. Yüceliğin karşısında her şey yere serildi. Mülkün ve ululuğun karşısında herkes eğildi. Kudretine herkes teslim oldu. Hamd sanadır Allah'ım. Heybetin karşısında her şey durakladı. Hikmetinle her şeyi açığa çıkardın. Ve kibriyan karşısında her şey küçüldü. Allah'ım, bizi sana hakkıyla kulluk eden dostlarından eyle. Kurtuluşa ermiş topluluktan eyle. Sevdiğin işleri bize işlet. Bizi manen lehimize olacak işlere yönelt. Rabbim, üzerimizde olan kudretinin hakkı için bana rahmetinle yönel. Sen tövbeleri kabul eden büyük bir merhametin sahibisin. Keremin hakkı için beni affet. Beni bağışla Rabbim. Bana olan sahipliğinin hakkı için beni nefsime hakim kıl. Seni noksan sıfatlardan tenzih ederim. Sana hamd ederim. Senden başka ilah yok. Ben hatalar işleyerek nefsime zulmettim. Sen beni bağışlayacağını bildirdin. Allah'ım, sana ulaşan yoldan beni ayırma. Nefsimin kötülüklerinden beni koru. Bana azap etmeyeceğin helal lokmayı rızık olarak ver. Beni rızık paylaştırmandan razı olanlardan eyle. Bana bağışladığın rızıkla beni senin hoşnutluğunu kazanma yolunda yaşat. Allah'ım, senden hatalarımın affını, bedenimin sağlığını, ruhumun esenliğini isterim. Allah'ım, dünyada ve ahirette senden rızanı isterim. Allah'ım, bize sabır ver ve Müslüman olduğumuz halde ruhumuzu al. Sen dünya ve ahirette benim dostum, yardımcı ve koruyucumsun. Benim canımı Müslüman olduğum halde al ve beni salihlere kat.
Allah'ım, sen bizim velimiz ve dostumuzsun. Bize merhamet et. Kuşkusuz sen, mağfiret edenlerin en hayırlısısın.